Ve ilk mimimiz burada çözülmüş oldu. Peki ya takım ölüm maçındaki ikinci olan Joker kimdi?
Son attığım videolarda bir şey fark ettiniz mi? Hepsinde Efes var. iki bin euroluk hesabı çalan Efes. Hileleri kullanan Efes. Ve son olarak Blogpost T R isimli Instagram sayfasını açıp Multi ile dalga geçip ardından Multi'nin sosyal medyayı bırakmasına neden olan kişi yine Efes. Evet, Efes neden I P ban yedi? Efes neden bu kadar olayların en başında? Bunların hepsi ayrı bir videonun konusu. Şimdiki videomuzun konusu Efes'in ilk başladığı zamanlarda çevresinde olan kişiler ve o kişilerin ne oldukları. Bu klan ilk kurulduğunda Xnoi, Efes, Atlas, Necax, Void, King Kanav gibi isimler vardı. Void'i, King Kanav'ı asla tanımıyorsunuz. Belki de Xnoi'yi de hiç tanımıyorsunuz. Bu yeni başlamanızdan kaynaklı. Eğer ki benim zamanımda başlamış olsaydınız, Bomba İmha moduna her akşam dört ve yedi arasında girdiğinizde bu isimleri kesinlikle görürdünüz. Bu isimlerin hepsi aslında on sekiz yaşından küçük çocuklardı. Bu çocukların çoğu artık bu oyunu fazlasıyla oynamıyorlar. Yanından bile geçmek istemiyorlar. Bunun nedeni artık büyümüş olmaları. Klanın kurucusu Necax artık teknolojik aletleri kullanmak istemiyor. Lütfen bu videonun yorumunu atacağınız her yorumda Necax'a motive edici şeyler söyleyin. Teşekkür ederim. Öncelikle size Necax'ın kim olduğundan bahsedeyim. Necax'ın asıl adı Necati'dir. Kendisi Bursa'da yaşamaktadır. Ve Necax'ı Necax yapan en önemli unsur ise BLOCKPOST MOBILE Bomba İmha Dünya Birincisi ve Türkiye'de birinci olmasıdır. Necax hile kullanmamaktadır. Ama hile kullanmamasına rağmen en kötü cihazda bile en iyi performansı gösterebilen tek oyuncu odur. Necax'ın herkesin bilmediği bir kardeşi var. Tahax. Tahax da aslında birazcık ünlüdür. Yani bizim aramızda ünlü bir çocuk, hepimiz tanıyoruz. Tahax'la altı yedi ay önce sessiz sohbette vesaire toplaşıp Roblox oynadığımız zamanlar olmuştu.
Taha ise iyi bir çocuktur. Ama konumuza dönecek olursak Necax'tan bahsetmeye devam edelim. Necax önemli bir oyuncuydu. Sizin daha yeni öğrendiğiniz bomba imha taktiklerini kendisi iki bin yirmi bir yılında zaten bize gösterip öğretiyordu. Kendisinin eğimi mükemmel olmakla birlikte savaşsal ve arena zekası olarak da bayağı üstün bir çocuktu. Kendisi piyano çalmakla da ilgilenen birisidir. Ve Necax BLOCKPOST MOBILE oyununu indiren ilk Türklerden. Ve hatta Necax BLOCKPOST MOBILE oyununda klan açan ilk Türklerden. Ve şimdi size ilk Türk oyuncudan bahsetmem lazım. I Wish Cam. I D'si bin yedi, yani bin yedinci oyuncu. Kendisi bin yedinci oyuncu olmakla beraber hileleriyle tanınır. Hile kullanmasıyla değil, hileleri üretmesiyle birlikte tanınıyor. Spaces eski üyelerinden Xnoi'ye gelecek olursak. Xnoi'nin gerçek adı Can olarak biliniyor. Kendisi daha on altı on beş yaşlarındayken saat akşam dört civarlarında sıkıldığı gerekçesiyle BLOCKPOST MOBILE oyunuyla tanışmıştır ve öyle indirmiştir. BLOCKPOST MOBILE oyununu indirdikten sonra tanıştığı ilk camiada Necax Atlas isimli oyuncularla tanışmıştır ve beraber Spaces klanını kurmuşlardır. Necax liderliğinde Spaces klanının bir üyesi olan Can, yani Xnoi, Türkiye'ye bir versus bir takımlı ölüm maçı modunu getiren kişidir. Nasıl yani? Şöyle söyleyebilirim. bir versus bir o zaman fazla sık yapılan bir şey değildi. Yabancılar yapıyordu ama Türkler asla yapmıyordu. Ve Can bu kültürü Türkiye'ye getiren ilk oyuncudur. Can'ın diğer isminin bir v bir King olmasının sebebi ise o zaman en çok bilinen Atlas, Sumo, Necax gibi isimlerin hepsini yenmiş olmasıdır. Ve Xnoi'nin en sevdiği takım ölüm maçı haritasının ismi ise Area Lab'dir. Bu videoda Atlas'tan bahsetmeyeceğim. Çünkü Atlas hile kullanan bir çocuktu. Bundan başka bir şeyi yok zaten. Bir sonraki ismimiz Emre Sakin. Emre Sakin BLOCKPOST MOBILE için YouTube kanalı açan ve bin barajını geçen ilk Türk YouTuber'dır. Bununla birlikte kendisi BLOCKPOST MOBILE Discord sunucusunda moderatördür ve M C C ile baya yakın bir ilişkisi vardır. Hatta M C C'den sarı para bile aldığı söylenebilir. Sarı para oyun içerisinde kullandığımız o paralar. Bunun dışında Emre Sakin, Emerald Lord isimli Standoff iki kullanıcısıyla da arkadaştır. Hatta kendisi de röportaj bile yapmıştır. Röportajını Google'da bulabilirsiniz. Ve hatta Emre Sakin BLOCKPOST MOBILE dışında Standoff ikide de bayağı etkin bir oyuncudur. Peki ya bu oyuncular neden bırakmıştı? Necax'ın oyunu bırakma sebebini bilmiyoruz. Bileceğimizi de pek zannetmiyorum çünkü kendisi sosyal medyaya kapanık bir çocuk. Bizim numaralarımıza sahip değil ama biz onun numarasını biliyoruz. Kendisine S M S'le ulaşmaya çalıştık ama kendisi sosyal medyadan uzaklaşmak istediğini ve hatta insanlarla sosyalleşmek istemediğini anlattı. Eriyip gittiği bu dünyada kendisini çok zeki bir varlık olarak görülen Necati artık bu oyuna dönmek istemiyor. Bunun sebebi belki de oyun yaş kitlesinin düşük olmasından kaynaklanabilir. Irish Game ise oyunu daha bırakmadı. Güncel olarak oynamakta ve kendisini hile satarken Telegram'da görebilirsiniz.
Xnoi'nin oyunu bırakma sebebi ise aslında tam bırakmış sayılmaz. Hala daha geceleri oyuna girdiğini görebilirsiniz. Gün boyunca işle uğraşmasıdır. Kendisi iç dekorasyon de, neydi? Dekorasyon. Ha. Yani evlerinizin içerisindeki dekorasyonlarla kendisi ilgilenmektedir. Eğer ki evinizin içerisindeki dekorasyonlarla ilgilenmesi gereken birisinin olduğunu düşünüyorsanız Can'a ulaşabilirsiniz. Emre Sakin neden oyunu bıraktığını bilmiyoruz. Kendisi bizimle hiç konuşmadı. Hatta Instagram'dan da kendisine ulaşamıyoruz çünkü D M'lerimize bakmıyor. Ama şöyle bir şey daha var ki Emre Sakin'e dolandırıcı isimli iddialar ve iftiralar atılıyor. Doğruluğunu bilmiyorum. Birazcık araştıracağım. Emerald Lord isimli bir oyuncunun, daha doğrusu arkadaş olan oyuncunun kendisine dolandırıcı olduğu söylenildiği söylenildi. Yani biz üçüncü taraf duyum alan kişiyiz. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bana kimin söylediğini de hatırlamıyorum. O yüzden sorulara açık değilim. Teşekkür ederim. Ve bu arada takım ölüm maçındaki Joker'den hiç bahsetmiş miydik? Kendisi Necax'a en çok benzeyen oyuncudur. Hiçbir şekilde prime almadan T D M'de birinci olmuştur ve farkla hepimize öldürme rekorunu sunmuştur. Arkadaşlar bu videoya özel bir de Asuna'nın yüzünü göstereceğim. Çok heyecanlıyım şu an, yerimde duramıyorum çünkü çok komik.
İşin aslı şöyle, e, biz Necax'la dost olduğumuzda beni Spaces'e davet etti. Ve Spaces'te güzel başarılar elde ettik o dönemde, iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde. Ve ben o süre zarfında, o süre bittikten sonra daha doğrusu oyunu bıraktım. Klan ne oldu? Kapatıldı diye biliyorum. Ondan sonra klanı ben açtım, ben yönettim. Şu anda da halen klan benim elimde. Yalnız sadece klana fazla önem vermiyorum. Oyuna da önem vermiyorum. Oyuna sadece sohbet ve muhabbet için giriyorum. Necax'a gelirsek, Necax halen yaşıyor. Fakat oyunla zerre alakası yok. Telefonla bile zerre alakası yok. Bunu size mesajlı bir şekilde ekran görüntülerini de gösterebilirim zaten.
Ve bu arada arkadaşlar, e, elimde transkript yoktu, o yüzden hızlı hızlı çektim videoyu falan filan. Şimdi fotoğraflarını ekleyeceğim. Yani gelişme. Arkadaşlar MightGuy'ın oyununu bırakmasının sebebi tamamen Y K S sınavı ile ilgili. Lütfen sorularınızı sormayın.